Hepinize selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün bildiğiniz üzere kısa bir süre önce Wild Rift'in açık betası e, kullanıma sunulmuştu. Ben de açık beta ile birlikte Wild Rift'e girişim yapabilmiştim. Bununla alakalı birkaç tane video atmıştım sizler için. E, bunların bir yenisini daha eklemek istedim. Şimdi bugün size Wild Rift'in nasıl indirip nasıl giriş yapabileceğinizle alakalı bilgi vereceğim. Ve sizlerle beraber inşallah Wild Rift'e girişimizi yapacağız. Öncelikle dostlar ben size açıklama, açıklama kısmında iki tane link verdim. Bir dosya yöneticisi, bir de Wild Rift'in O B'u ve A P K'sı. Bunları indirmeniz lazım. Wild Rift'in O B'unun ve A P K'sının bulunduğu zip dosyasını nasıl indirildiğini şu anda izliyorsunuz. Açıklama kısmındaki indirme bağlantısına tıklıyoruz. Aşağıya inip subscribe butonuna basıyoruz. Açılan sayfada kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıyoruz. Eğer bunu yapmazsanız size linki vermez. Geri geliyoruz. Your link butonuna basıyoruz ve reklamı kapatıp indirme sitemize giriyoruz. S dosya yöneticisini indirin, kurun. Daha sonra indirilenler kısmına geldiğiniz zaman Wild Rift'in O B'unun A P K'sının zip halinde burada olduğunu göreceksiniz. Buna giriş yaptığınız zaman içinde e, A P K'sı ve e, dediğim gibi O B dosyası var. Öncelikle şu A P K'yı bir kurun siz. Ben iptal edeyim şu anlık gerek zaten kurmayacağım. Ya ben de var zaten. Daha sonra şu com nokta riot games var ya, ona basılı tutmanız lazım. Kopyala demeniz lazım. Şuradan en aşağıda Android, e, O B. Sizin burada e, benim olduğu gibi com nokta riot games diye bir e, klasör olmayacak. Wild Rift indirilik değilse. Bu olmayacağı için bunu direkt yapıştır diyeceksiniz ve yapıştıracaksınız. Eğer sizde bu klasör varsa yapıştır deyip üzerine yaz dediğiniz zaman Wild Rift'in e, dosyalarını, e, O B dosyasını kopyalamış olacaksınız ve Wild Rift'e giriş için e, kusursuz bir şekilde girişinizi yapabileceksiniz. Daha sonra bu dediklerimi yaptıktan sonra buradan çıkışınızı yapabilirsiniz. Oyuna bir kere giriş yapmanız lazım. Oyuna giriş yaptığınız zaman karşınıza benim şu an ekrana koyduğum fotoğraftaki e, ekran gelecek. Orada ortada Riot Games giriş için bir alan var. Oradan e, kendi LoL hesabınıza giriş yapmanız lazım. Eğer kendi LoL hesabınız yoksa, Riot Games hesabınız yoksa e, kurmanız lazım. Ben isteyenler için nasıl kurulduğunu şu anda göstereyim. E, hemen League of Legends yazayım ben buraya. Dostlar buradan League of Legends'ın kendi e, orijinal sitesine giriş yaptığınız zaman e, sağ üstten üç çizgiye basarak e, giriş yap deyip hesabınız varsa giriş yapabilirsiniz. Eğer hesabınız yoksa e, üye ol deyip üyenizi kuracaksınız. Ve size şunu da söylemek istiyorum dostlar. Üyenizi kurduktan sonra eğer mümkünse e, bilgisayardan bir kez LoL'e girip bir isim alın. Kendinize bir isim kurun o hesabınızla. Eğer bunu yapamıyorsanız şurada benim en üstte Bluetooth'um var. Gör-, gördünüz mü giriş yaptığınız zaman LoL'ün sitesinden? O Bluetooth'una basıyorsunuz. Ayarlar kısmına giriş yapıyorsunuz.
E, karşınıza böyle bir ekran gelecek. Böyle gelmeyecek. Ben şu an girişimi yapayım buradan. Evet dostlar, girişinizi yaptığınız zaman e, eğer hesabınızı yeni kurduysanız burada e-mail adresinizi doğrulamanız lazım. E, doğrulaya bastığınız zaman sizin mail adresinize bir kod gidiyor, bir posta gidiyor. Riot Games tarafından gönderiliyor. Ona giriş yapıp e-postamı doğrulaya bastığınız zaman e-postanızı doğruluyorsunuz. E-postanızı doğruladıktan sonra bu kısma geldiğinizde tekrardan e, account'un altında Riot I D var. Ona basmanız lazım. Buradan Riot I D oluştura basıp kendinize bir I D oluşturuyorsunuz ve burada benim e, hashtag T R birin sol tarafında kalan bu X Blood Moon X kısmını e, oyunda giriş yaptığınız zaman bu hesabınızda e, ortadaki tuş söylemiştim size, ekrana getirmiştim. Ortadaki kırmızı Riot Games butonuna basıp bu kurduğunuz hesapla giriş yapmanız lazım. O hesaba da isim olarak şu ismi seçmeniz lazım. Yani bu ya LoL'de giriş yaparken kullandığınız ismi kullanacaksınız ya da eğer LoL'e giriş yapamıyorsanız, bilgisayarınız yoksa bu Riot I D kısmından gelip oluşturduğunuz Riot I D ile e, is, o ismi kullanmanız lazım. O ismi kullanmazsanız siz Riot Games e, içeriye almıyor, yani oyuna sokmuyor. O yüzden dediğim gibi bu isimle giriş yapmanız gerekiyor. Evet dostlar, bugünkü videom bu kadardı. Eğer hatta isteyenler olursa ben göstereyim, kendimde de giriş yapmıştım Wild Rift'te. Benim zaten burada kurulu gördüğünüz gibi ben Wild Rift oynuyorum. Ee, ben Wild Rift'te şu anda e, on yedi falan level'ım. E, elmas, e, Silver üçüm şu anda. Eğer siz de rank kasıyorsanız Wild Rift'te e, beraber rank kasabiliriz isterseniz. Açıklama kısmına ben kendi ismimi koyarım. Oradan bana eklerseniz beraber sizlerle rank kasabiliriz. Çok güzel rank maçları geçiyor. Yabancılarla anlaşmakta sıkıntı çekiyoruz. Çünkü onlar Türk değil sonuçta, konuşamıyorsunuz. Yanınıza çağıramıyorsunuz. Bir şey yazamıyorsunuz rahat bir şekilde. Zaten birçoğu Çinli falan, böyle konuşulmuyor yani. Çince falan yazıyorlar, Korece falan yazıyorlar böyle. O yüzden dediğim gibi eğer e, siz de rank kasıyorsanız ve bir ekibimsi bir şey arıyorsanız, yani rank kasacak birileri eklerseniz oynarız. Ben hatta birkaç kişi eklemişti. Arada giriyoruz onlarla. Siz de eğer rank kasıyorsanız girişinizi e, yaptıktan sonra beraber oynayabiliriz. Ve gördüğünüz gibi dostlar ben on yedi level'ım. E, rankım sağ altta gördüğünüz gibi Silver üç. Şu üstteki profilin altında yazan X Blood Moon X hashtag T R bir e, ismiyle beni aratırsanız şuradan e, sağ üstteki kişiler foto şeyine basarak buradan e, araya basarak beni buradan arayarak e, arkadaş isteği atabilirsiniz. Sizlerle beraber oynarız. Her gelen isteği kabul ediyorum. Zaten burada mesaj atabiliyorsunuz bana yazarsanız e, beraber maçlara gireriz. Evet dostlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsunuzdur. Eğer istiyorsanız Wild Rift'le alakalı gameplay'ler, bilgi videoları istiyorsanız e, yorumlar kısmına yazarsanız ben sizlerin isteği doğrultusunda bu tür videoları çekmeye devam edeceğim. E, zaten Wild Rift üzerinden devam etmek gibi bir düşünceye sahibim. Wild Rift üzerinden artık videoları çekmek, Wild Rift kanalı şeklinde devam etmek istiyorum. E, sizlerin düşünceleri tabii ki çok önemli. E, ne düşünüyorsanız yorumlara yazarsanız bir şekilde sizlerle beraber bir yol çizeriz ve o yoldan devam ederiz. Umarım video hoşunuza gitmiştir dostlar. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Dediğim gibi bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 dikkat edin. Bay bay.
Light the shit up.
Light, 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 light the shit up.